Kaya! Gel hele, gel bakayım.
Emret ağam.
Neyin var?
Hiç, biraz tatsızdır.
Ne oldu?
Kızacaksın ama.
Yok, kızmam.
Kızmak yoktur.
Yok ulan yok.
Seçimler var ya.
Ne olmuştur seçimlere?
Senin parti boku yemiştir. Bir oy çıkmıştır.
Ha? Ne diyorsun lan sen? Kaç kişi vardır benim köyde?
Vallahi bir oy çıkmıştır.
Olmaz öyle şey, bir oy ha?
Vallahi benim oyumdur ha!
Benim oyumdur ağam!
Ulan kavatlar, bir oyu ikiniz verdinizse benim oy nereye gitti?
Vallahi ağam ister as ister kes ama işin doğrusu şudur. İşte bunun için biz bütün köylü öbür partiye oy verdik.
Bu nedir?
Tapu.
Ne tapusu?
Şık vermişler. Cennetten tapu. Çok güzel yerler ayarlamışlar. Hem tapu hem biner kağıt para. Baban da almıştır. <laughs>
Yuf ulan, yuf vay öküzler! Ulan önce bu dünyadan bir tapu ayarlamaya bakın!
Dünya tapuları çoktan paylaşıldı ağam. Bize yer kalmadı ki.
Ulan, ulan bu şık size ne yapsa yeridir! Püh suratınıza! Sana da yuf!
Öyle deme, öbür tarafı da düşünmeli.